İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül'de mühteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik hiç benden bu kadar olsun. Baş çək halanın kanalını izləməkdən qalın, mutlu qalın.